Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Chevrolet Corvette'le birlikteyiz. Grand Sport versiyonu. Bu araç Türkiye'de nadir. iki bin on bir Grand Sport neredeyse yok denecek kadar az. Bana hatta Türkiye'de bir iki tane var dediler ama doğru mu yanlış mı tam bilmiyorum. Çünkü kendi ilgi alanımız olmadığı için bu süper sport arabalar size yanlış bilgi vermiş olabilirim.
İlgi alanımız mı? <laughs>
Yani biz normal stok araba çekiyoruz. Normal arabalar çekiyoruz yani. Piyasa arabası bizimki. Fakir işi.
İlgi alanımıza giriyor ama tabii her daim bulabileceğimiz bir araba olmadığı için.
<laughs> Olmadığı için aynen. Şöyle e, özelliklerini aktarayım. altı bin iki yüz motor, altı ileri arkadan itişli bir araç bu. Yani e, otomatik şanzıman, manuel değil bu araç. dört yüz otuz altı beygir, beş yüz seksen beş Newton metre torku var bu aracın ve dört nokta dört saniye sadece sıfır yüzü. üç yüz altı kilometre hızda son hızı. Bunlar fabrika verisi tabii, reel veriler değil. Şehir içi <laughs> fabrika verisi, yakıt tüketimi yirmi litre. Şehirler arası dokuz nokta iki, ortalama on üç buçuk. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu aracın ağırlığı bin dört yüz altmış bir kilo. Yani bin dört yüz altmış bir kilo. Ee, arka lastiklerini göstereyim. Jant lastik ölçüleri üç yüz yirmi beş otuz on dokuz inç. Frenler falan havalı soğutmalı diskler var. Frenleri iyi, efsane tutuyor. Onu test ettim. Ön lastik jant boyutları ise iki yüz yetmiş beş otuz beş on sekiz. Yani bu on sekiz inç jant. Şöyle şuralar, farların içi kırmızı. Şu logo zaten ayrı bir efsane. Kaputu açabilir miyiz Selçuk Bey? Büyük hissediyorum diyor.
Na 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 na.
<laughs> Kutumda büyük hissediyorum. Evet. Motor bu arkadaşlar. sekiz silindirli bir motor var.
L S üç.
altı bin iki yüz. Bayağı ciğerli bir motor. sekiz silindirli. Böyle açılışı. Açılış tarzı böyle. Şurada bir amblem var. Buraya gömmüşler. İyi bir detay bence. Kapatalım. Şimdi bir de size e, egzozu ve bagajı göstereceğim. Dördü de aktif borla egsoz sistemi. Gayet iyi bir egsoz sistemi var. Bir bagajı açabilir miyiz Selçuk Bey? Ve bir cold start yapabilir misin? Videoda da görün.
Bagaj mı? Cold start değil.
İlk önce bir cold start yap bence. Bir ufak gaz.
Bir daha. Okey. Arkadaşlar bagajda şu anda üst camı biz koyduk. Şöyle koyma yerleri var. Direkt oturtuyorsun yani gayet basit bir şekilde oturuyor. Ama bagajı yani böyle iki kişilik bir sport arabaya göre bence gayet yeterli. Genişliği sunuyor size. Şöyle de bir file germişler içerisi gözükmesin diye. <laughs> Biraz basit kaçmış sanki bu ya. Bana mı öyle geliyor reis?
Yani e, bu arabaya yani kullanmıyoruz abi.
<laughs> Biz Hyundai'de öyle kullanmıyoruz.
Perde şekline geliyor.
<laughs> Bak ama kapanışı falan çok narin. Direkt. Haşretinde blok. Ya güzel bir araba. Ben arkasını önünden daha çok sevdiğim bir araba. Şimdi sizlerle hepiniz merak ediyorsunuz. İşte o neye yarar, bu neye yarar, şu neye yarar. Bir içine girelim. Evet arkadaşlar, şurada iki cam otomatik, işte ayna ayarları vesaire. Şurada koltuk ayarları hafızalı. Merkezi kilit. Şimdi diyeceksiniz ki kapı kolu neden yok? <laughs> Kapı kolu bu çünkü. Bakın şöyle kapattığımda şuna basıyorum, kapıyı bu açıyor arkadaşlar. Yani kapı kolu bu bu araçta. Şöyle zaten bunda ne, ne anlatayım ki ben? Saklama alanını mı anlatayım? Neyin anlatayım? Bunların hiçbir önemi yok. Bose ses sistemi var. O söylenebilecek bir sistem yani. Şöyle dikişler falan gerçekten hoş detaylar. Çok güzel. Yani kalite algısı Allahu Ekber dağlarında <laughs> yani o kadar diyeyim arkadaşlar. Şuradan head-up ekranı var. Şu head-up ekranı cama yansıyor. Yeşil olarak yanıyor. E, Hatta şöyle göstereyim. Şunlar modlarını falan değiştiriyor. Aşağı yukarıya ayarlarını vesaire yapıyor. Şöyle şuradan e, benzin kapağı, bagaj kapağını açar. Şurada da yine gördüğünüz gibi depo kapağını, şey e, motor kaputunu açabiliyor. Kapılar olası bir kaza durumunda açılmadığı takdirde şuradan da kapıları açabiliyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik amaçlı koymuşlar. Koltukların falan oturuşu falan mükemmel. Gelelim bu ortaya. Karbon fiber görünümlü. Gayet hoş bir görünüm var. E S P'yi çok hoş bir yere koymuşlar. Direkt kapat devam et diyor yani araba size. Vites topuzu şöyle. Şuradan kol dayamayı açtığımızda içi halı kaplama, daracık bir kol dayama. El frenini buraya konumlandırmışlar. Şöyle dijital çift yönlü klima, koltuk ısıtma ve şurada da ekranı var. Ekranı şöyle yaptığınızda işte D V D, C D girişinde ekrana yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir Corvette yazısı var. Hoş bir yazı, güzel bir yazı. Torpido kapağı şöyle açılıp kapanıyor. Yan kapıyı da göstereyim sizlere. Şöyle bir ibre selamlaması var. Arkadaşlar ibreler e, kilometre hızda yani iki yüze geliyor sonra devam da ediyor yani. iki yüzde durmuyor. iki yüzden sonra devam da ediyor. Bu mil olarak gösteriyor yani. Şöyle Yağ sıcaklığı vesaire, hararet göstergesi, işte akü oranı, benzin oranı falan hepsini buradan gösteriyor arkadaşlar. Şuradan da yol bilgisayarı ekranını şey yapıyorsunuz. Size şöyle bir yakıtı göstereyim. yirmi beş nokta dokuz yakıt tüketimi şehir içinde şu an. Lastik basınç yanıyor. Ee, hemen soracaksınız biliyorum. Bir de şu egzozdan dolayı yanıyor motor ışığı. Ee, bu tarz araçları bilenler bilir. Bu tarz araçlara egzoz eklediğinizde yanar bu tarz şeyler. Arkadaşlar şimdi bu aracın sürüşüne geçeceğiz. Ama lütfen sizden ricam bu aracın e, bizden şeyini beklemeyin yani. Böyle e, onu, şunu, tam detayları falan beklemeyin. Sonuçta e, sport bir araba. Biz sadece sizleri e, biraz olsun eğlendirmek, doyurmak ve e, bu tarz aracı göstermek amaçlı. Zaten Türkiye'de bir test videosu yok bu arabanın. E, şimdi sürüşünde birkaç detaylardan da bahsedeceğiz. Gazlayacağız, edeceğiz, egzoz duyuracağız sizler için. Sürüşü keyifli ve eğlenceli olacak. Sürüşüne geçelim aracın. Ama geçmeden önce size şunu göstermek istiyorum. Hep soruyorsunuz, anahtarı da göster her arabanın. Şöyle anahtarsız çalışıyor zaten. Bakın, olay bu. Hadi geçelim. Tekrardan merhabalar. Şimdi sürüşündeyiz aracın. Başımıza güneş geçe geçe kullanıyoruz. <laughs> Yanımda Selçuk Bey var. Hoş geldin reis. Yine bizlerlesin.
Hoş bulduk.
Kırmadın bizi.
Yani kırmak ne demek? Yani eee, sen çağırdığın için asıl ben teşekkür ederim. Böyle güzel paylaşımlarda beni de yanında bulunduruyorsun. Senden de Allah razı olsun.
Eyvallah. Her zaman bekleriz. Şimdi arkadaşlar araç, e, bu araç bin dokuz yüz elli üç yılında ilk üretime başlamış Selçuk Bey.
Evet.
Ve üç yüz tane el yapımı, şöyle bir üç yüz tane <laughs>
İnsanlar bunu yaşasın diye Amerikalı gitmiş üç yüz tane yapmış bunu.
eliyle tek tek <laughs> elli üçte.
Yalnız çok enteresandır. O yıllarda Avrupa süper spor otomobiller çok e, revaçtaymış.
Evet.
Bunu tamamen denemek amaçlı yapıyorlar. Yani üç yüz tane el yapımı tamamen fiberglass'tan yani e, süper spor bir otomobil üretiyorlar ve beklentilerin çok üstünde ikinci senesinde on bir bin üretim bandına çıkartmak zorunda kalıyorlar.
Fiberglass. Vay.
Yani ikinci yılında on bir bin adet üretim yapmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Böyle bir macerası başlıyor Corvette'in. Corvette.
Kontrolsüz güç. Arkası durmuyor arabanın. Yani bu arabayı yerinde tutmak, ne bileyim, anca parmaklarının ucuyla gaza basman lazım.
Tabii canım yani e,
Normal gitmen için, yoksa Gaza asıldığında araba durmuyor yani.
Yani ortalama dört yüz otuz beş beygirden bahsediyorsun değil mi? Yani dört yüz otuz beş beygiri yani
Aynen dört yüz otuz dört falan. dört nokta dört sıfır yüz saniyesi var.
tabii tutunabilirse.
Aynen. Tutunabilirse tabii dediğin gibi. Fena koparıyor ya. altı bin iki yüz. sekiz silindirin zaten o sesi. Bir de arabada e, dört borla egzozun vermiş olduğu etkiyle araba fena. Hoş bir hımırtısı, homurtusu mu diyeyim, hımırtısı mı diyeyim. Süper bir ses var yani, anlayın artık.
Yani erkeği tamamen baştan çıkaran bir araba.
Çıkarır. Özellikle şu rolanti bin iki bin devir arası var ya, of. Yani diyor ki bitir beni, egzoz çok iyi.
Daha önce e, sana söylemiştim. Hep böyle yani Avrupa otomobiller evet, e, donanımlar, e, teknik özellikler, e, konfor ama bir Amerikan her zaman bir erkeğin gönlünde oldu.
Aynen.
Yani garajda evet, yani garajında mutlaka bir Amerikan e, olmasını ister bir erkek.
Hissi ayrıdır. Hı hı.
Yani çünkü o homurtusu, o motorun vermiş olduğu o güç.
Tabii canım.
Zaten erkek ne ister ki? Gücü hissetmek istiyor. Aynen bunun gibi.
Tabii canım. Farklı ya, hayallerin arabası ya.
Kesinlikle. Bir tarihte e, sanırım iki bin on iki bin on bir yıllarıydı. Tam da hatırlamıyorum. O zaman Chevrolet'de çalışıyorum.
Evet.
Corvette'leri ilk distribütör kanalıyla getirdiğimiz zamanlar.
Anladım.
Pardon, özür dilerim. Camaro'ları.
Camaro.
Ee, eğer ki Chevrolet Türkiye'den çekilmemiş olsaydı, daha doğrusu Avrupa pazarına Corvette'ler de distribütör e, olarak gelecekti.
He.
Garantörlü, distribütör garantörlüğüne. O tarihte kırk beşinci yıl bir araç satmıştım. Camaro.
Evet.
Müşterimizin garajında R S beş dokuz yüz on bir Turbo.
<laughs>
Ee, yine Range Sport'ları falan çok fazla Avrupa otomobili vardı. Ee, garajına götürdük tabii. Teslim ettik arabayı. Ee, dedim ki yani neden bu kadar fazla? Yani bir erkeğe bir beş yüz beygirlik araba yeter.
Yani fazla bile.
Yani dedi ki bunların hepsi bir yana, Amerikan bir yana dedi.
<laughs> Vay be. Güzel bir anı.
Yani çok sonrasında tekrar sohbetimiz oldu. Adam e, R S beşi satmış Camaro yüzünden. Bilmiyorum diyor.
Camaro yüzünden.
Boşu boşuna diyor niye yatıyor ki orada diyor.
Abi keyifli bir araba.
Çok keyifli yani.
Keyifli bir araba.
E,
Yani Cidden doyuruyor böyle seni, doruklarda yaşatıyor yani ya. Araba o hususta yani fena bir şey. Tamam böyle bakıyorsun bir dediğin gibi Avrupa'ya otomobillere göre şey yok yani, gözünü doyurmuyor şuralar falan filan yani.
Ama yine ihtiyaçlarını karşılıyor ya. Yani hafızalı koltuğa, elektrikli direksiyona, F bir kulakçıklar, işte ne bileyim.
İhtiyaçları karşılayan her şey var. Aynen F bir kulakçıklar filan. Zaten bu olması lazım süper sport bir arabada.
Aynen öyle. İşte multimedya ekranından D V D'sine kadar her şeyi düşünmüşler.
Yani yani.
C altılarda bir estetik de var. Yani, e, Avrupa'yı bir, aynen Avrupa'yı bir havası var.
Aynen. Ben C altıyı çok seviyorum.
C dört, C beşler mesela daha çok böyle Amerikanvari gösteriyor kendini de. C altı tamamen ben çözdüm olayı. Lastik ısındığı zaman dört nokta altı saniyede çıkıyor. <laughs>
<laughs> dört dört. Arkadaşlar şimdi herkes videonun altına şey yazacak. Niye yanlamıyorsun? Niye onu yapmıyorsun? Bunu yapmıyorsun? Ben bunu her videoda söylüyorum arkadaşlar. Benim e, lügatımda böyle bir şey yok. Benim bu arabayla rahatça sürmem için, rahatça yanlamam için bu arabanın çok açık söyleyeyim kendimin olması lazım. Sonuçta bu arabayı özellikle bize temin eden Ersoy abime, Ersoy İlter'e çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsun e, kırmadı. Tabii hemen şey yapalım dedi. Verdi aracı bugün bize. Yani ben bu arabayla kalkıp da yanlayayım edeyim bu tarz şeyleri sevmem arkadaşlar. Çünkü emanet yani sonuçta bu.
Aynen öyle.
Anladın mı? He, test için birkaç ufak şeyler olabilir. Gazlamadır falandır filandır ama yok yanlayalım edelim Allah korusun. Yani bunun köşesi bile çizilse yani bizde emanete öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yani sonuçta ben e, diğer aldığım test araçlarında da buna her zaman dikkat ederim. Tamam belli yerlerde limitleri zorlarsın edersin ama yok yanladır, ettir. E, bunlar bence yanlış şeyler.
Abi olması gereken de o zaten. Yani, e, evet.
Yanlış yani. Sonuçta o adam sana güvenip veriyor. Ha bana şunu da dedi, istediğini yap dedi. Araba senin dedi. Sıkıntı yok ama ben yapamam dedim.
Aynen.
Ya ben yapmam abi.
Bir içeydim suyu. Bir Allah'ın suyunu yılan bile dokunmuyor. Sen niye dokunuyorsun?
<laughs> Çok iyi ya.
Kontrol etmek de güzel işte. O gücü. Yani o atarken kendini kontrol etmesi de güzel.
E S P hep açık gidiyoruz.
Sen bence kapat E S P'yi.
Kapatayım mı E S P'yi? Şerit atlıyor araba, şerit yeminle. <laughs> Egzozun sesi
Çünkü abi yani altı bin iki yüz motor yani bu arabada bence E S P'yi açmaya gerek yok. Yani kapalı olsun. Ayırıyor zaten. Öyle de ayırıyor, böyle de ayırıyor.
her türlü.
Şu anda açık yalnız E S P.
Yo yo, şu an kapalı. Kapalı.
Abi uyarı işareti veriyor.
Yo yo. Normalde hep açıktır. Bastığında kapatır ya, o mantık yani, aynı.
Bizim
Alacağım bunu, piste gideceksin.
e zaten pist otomobil yani bu, bu, bu tarz arabalar,
Kasacağım var ya, viraj kasacağım bu arabayla. Bir o yana atacak, bir bu yana atacak. Bir o yana, bir bu yana.
yemin ediyorum sen de öyle bir yerde kullanıyorsun ki bu arabayı, sağımız solumuz her tarafımız sürücü adayı <laughs> adamlar
Adam <laughs> ehliyet alacakları varsa da almayacak bu saatten sonra.
eyle. Kullandığı arabalar bir iki otomatik, bir dört otomatik, altı bin iki yüz Corvette geçiyor yanından.
<laughs>
İhanet edecek.
Harbiden doğru söylüyorsun.
Abi sen E S P'nin açık şu anda.
Kendim açtım işte.
Evet, şu anda he, açık. <laughs>
Orada viraj için şey için yaptım, köşe için.
Ha.
Hoş araba abi ya. <laughs> E S P süper. E S P hep off gezin bununla. E S P açıkken tutuyor arabayı böyle, yani araba kendisini bırakıyor. Biri tokat çarpıyor arabaya E S P açıkken.
Aynen, aynen.
Ama E S P'yi kapatıyorsun, tüm güvenlik sistemleri devreden çıkınca abi ver gelsin yani.
Tabii o zaman güç bende artık diyor.
Müthiş bir his ama var ya.
Tabii canım, olmaz mı abi?
Frenlere bakacağım. Arkada araba yok. Çok iyi ya. Abi bu gücü durdurmak da mesele yalnız.
Tabii canım. Kaç piston bir frenler baktın mı?
Yok, ona tam dikkat etmedim.
Bakmak lazım.
Ya bu gücü durdurmak da ciddi meseledir yani.
Herhalde abi. Yani bir buçuk ton arabadan bahsediyorsun. dört yüz elli beygir falan.
Tek elle kullanmak biraz sıkıntı olabiliyor. <laughs> Direksiyon full dokuz on beş çift el gideceksin abi bu arabanın direksiyonunda. Yoksa tek elle biraz sıkıntı oluyor yani. Durmuyor araba yerinde yani. Ee, şimdi aracın konforuna değinelim. Arkadaşlar araba süper sport bir araba. Arkalar on dokuz, önler on sekiz inç. Ama bence konforu yani, e, bundan ne kadar konfor beklenir o ayrı bir konu ama konforu bence gayet yeterli yani. Öyle rahatsız etmiyor insanı.
Yo yani e, Böyle bir arabaya göre bence çok iyi.
Rahatsız edici bir şey yok. Yok. Konforu iyi, bayağı iyi yani, böyle sekme mekme hiçbir şey yok.
Sonuçta D segmenti bir araba.
Ha, ama bu stok yani F segmenti bu. F.
Yok yok, D segmenti bir araba kullanmıyorsun sonuçta.
Ha aynen aynen aynen.
Yani sonuçta e, F Sport bir araba kullanıyorsun.
Ya F Sport diye geçiyor ama
Haliyle yolu hissettiriyor olması lazım sana ama bunda çok da fazla öyle e, takır tukur giden bir durum yok.
yok yok hiç e, takır tukur yok.
Ama bildiğim kadarıyla bunda e, herhangi bir modifikasyon yok. Yani stok bir araba.
Yok. Stok yani bir tek egzoz var bu arabada.
Sadece egzoz.
Başka hiçbir şey yok yani. E, basmadır falandır o tarz şeyler yok. Bir dördü aktif egsoz var zaten. Bir de e, şeyde de söyledik. Yakıtı benim konuştuğum, yani şehir içi İstanbul kullandığında, tabii bu arabayı kullanan insan yakıta ne kadar önem verir onu ayrı bir konu ama ben yine de söyleyeyim. Yakıtı e, aşağı yukarı e, İstanbul trafiğinde bir buçuk iki arası yakıyor. Yani gazladığında. E, sakin kullanırsan, çok çok kasarsan bir liraları belki görürsün dedi bana araç sahibi ama yani biz de testimizle, tecrübemizle e, sabahtan beri biz de araba yani iki lira yakar bu araba böyle. Ruhunu okşarsan iki lira yakıyor bu araba yani. <laughs> Uzun yolda da bir sabit gidersin herhalde diye düşünüyorum bu araçta. Ama dediğim gibi yakıt bunda ne kadar önemlidir bilemem yani. Yakıta önem verir misiniz, önem vermez misin?
Abi haftada zaten yani işe bu arabayla gidecek halin yok. Haftanın kullanacağı iki günü hafta sonu.
Aynen.
Onun içinde yapacağın en fazla kilometre, hadi olsun olsun iki yüz kilometre yol olsun.
Kesinlikle.
Ya onun içinde yaksın yani o araba.
Değme, yaksın yani. Omurtaya değer abi.
Şirket arabası değil.
Direksiyon çok hisli bir direksiyon. Tam böyle drift direksiyonu. Yani üç kollu, ele hiç dolanmıyor direksiyon yani. Hiç elim tak şey falan yok. Koy sağa solu, ver yanı gitsin yani. Değer mi?
Bak bir tane daha karşıdan kuduruk gidiyor. Hem de iki tane gidiyor.
Oo.
<laughs>
Tam aslında onun yanında olacak. Ama bana araç sahibi Ersoy abinin söylediği, bu araba çok kudurgun araba diyor. Yani bu arabayı zapt etmek zor diyor. Ben Lambo'da kullandım diyor, Ferrari'de kullandım, Porsche'da. Bu araba beni en çok tedirgin eden buydu yani.
Abi çünkü gücü direkt arkaya veriyor.
Kaza yaparım riski.
Yani bu baktığın arabalarda dört çeker sistemi var.
Yani e, çok şey, nedir onun adı? Yanlamaya çok müsait bir araba.
Evet.
Yani direkt kapat E S P'yi, ooo, hayal dünyam coşsun seninle yani. O tarz bir araba bu. O yüzden Yol tutuşu gaza böyle e, yani hafif hafif bastığında bir sıkıntı yok. Ama gaza böyle yani virajdasın, tamam mı? Gaza aniden bir tık fazla yüklendiğinde bu araba direkt gidiyor yani. Direksiyonda hafif bir e, viraj modundaysan, yani viraja dalıyorsan içten ya da dıştan hafiften gidiyor bu araba. Onu söyleyeyim sizlere.
Direksiyon düz tuttuğun zaman da yani e, çok da şey yapmıyor.
Gidiyor. Gidiyor yani, düz tuttuğunda da gidiyor.
Kontrollerle
E S P kafalıyken çok keyifli. <laughs> Yani var ya, az önce örneğin döndüğümde gaza böyle tam asılmadım. Kesinlikle tam asılma diye bir şey yok. Çok hafif, yarım yarım, yarım yarım.
parmağının ucuyla
Kontrollü kontrollü parmak ucuyla yarım yarım asıldığımda verdiği tepki bu. Kameralara inşallah iyi görünmüştür. Tepkisi o yani. Ben bununla ölürüm.
Allah korusun abi ya.
Ben bunu kullanayım ölürüm.
Allah.
Yani net yani. Başka alternatifim yok müdürüm.
Sen Astra'ya devam et. bir altı.
Aynen bir altı, yüz otuz altı beygir. beş altı litre yakıyorum abi. Bu ne? yirmi altı litre yakıyor ya araba. Bakayım şu an hala yirmi altı mı? Evet, yirmi altı litre. Tam yirmi altı yakıyoruz şu an.
Yani. Güzel yakıyor. <laughs>
İyi yakıyor. Sağlam yakıyor.
Bu virajları da galiba şey için yanlamak için yapmışlar. Baksana her dönen yanlaya yanlaya diyor.
Aynen abi.
Bir tane önde üç otuz gidiyor da arkadaşlar.
He. Abi böyle araba havaya kalkacak gibi hissediyorsun ya. Gidiyor altında.
Çakmaymış ya o da. üç otuz diye baktım da.
Çakma mıymış?
<laughs> Arkaya
Evet.
Güzel ya yani krom, yani karbon marbon iyi yapmışlar.
Araç detaylar falan iyi.
Vites topuzu çok iyi. Yumuşacık.
Desktop'u iyi. Otomatik vitesli.
Ya gerçi artık bu, bu tarz arabalarda vites topuzu diye bir kavram kalmadı da yine de
Aynen. Ya bir şey diyorlar bir de, e, sen de testten önce söyledin. Manueli daha keyiflidir falan ama bence otomatik daha keyifli ya.
tabii tabii. Ya otomatik keyif anlamında keyifli de per- bu arabayı alan performans için alıyor. Sonuçta manuelleri performansı daha yatkın. Alan adam da rahatıma düşkün olayım demiyor otobanda. Alıp da bunu sürekli trafikte kullanmayacağı için.
Aynen. Bir red line falan istiyor yani.
E tabii canım yani gazlamayı alıyor. E, manuelde ona daha fazla elverişli.
İyi abi. Piyasa değeri şu anda iki bin on bir yok. Yani internette oraya buraya bakın yok.
Çok az yani, aynen yok. Aynen.
Yani bir elin parmağını geçmeyecek iki bin on bir. Bana tek dediler. Birkaç tane var sadece dediler ama tam net bilmiyorum. O yüzden net bir yorum yapamayacağım. Keskin bir yorum yapamayacağım. Ama piyasa değeri tahminime göre şu an satışa koysa iki bin on bir Grand Sport bu araba yirmi binde. Boyası hatasız bir araba. Bence e, çok rahat dört yüz bin lira eder.
Vardır ya, dört yüz dört yüz ellisi vardır. Çünkü
Yani üç yüz ona iki bin sekizleri falan var üç yüz bin liraya.
iki bin sekiz iki bin dokuzların o fiyatları istiyorlar. Ee,
Vereyim abi.
efendim. Geliyorum, yoldayım.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
<laughs> Eyvallah.
Devam ki.
Abi ara gaz versene diyor. <laughs> Arkada da yalnız bir tane Ferrari var. Bak, bak ne geliyor bak. <laughs> Geliyor bak. Geçti gitti. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, trafikte müthiş bir ilgi çekiyor. Yani dönüp bakmayanın işte ara gaz ver, abi bir gaza dokunsana, şunu yapsana, bunu yapsana demeyen yok bu arabaya yani. Çok ilgi çekiyor.
İlgi o da.
Bir de rengi kırmızı abi Corvette, yani cidden tam ilgi odağı bir araç.
Kırmızı abi. <laughs> Spor otomobillerde o, o kırmızı renk bir hayranlığı var ya. Yani ne olursa olsun.
He? Spor arabalarda değil mi?
Tabii kırmızı renk.
Ferrari'den alışı geldiğimiz işte Corvette'dir falandır, Mustang kırmızısını da ben çok severim.
Aynen aynen aynen.
Evet, e, bu test bu kadarlık. Ya tam test diyemem bunlara. Sizin için bir videoydu. Siz bu tarz şeyleri çok seviyorsunuz. Özellikle bizi takip edenler hep otuz yaş altı genç arkadaşlar. Yani kendi yaş grubumuzda arkadaşlar olduğu için bu tarz otomobilleri sizler de en az bizim kadar meraklısınız. Sizleri doyurmak adına işte böyle bir video yapalım dedik. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. E, hoşunuza gitmiştir. Sizlerden istediğim videoyu paylaşın. E, abone olmayı da unutmayın izleyen arkadaşlar. Her şey sizin için, bunu unutmayın. Ee, siz takipte kalın. Daha da iyileri gelecek. Buna söz veriyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.